For the rights to Kobe Bryant changed the fate.
N B A iki K yirmi dört sezondan sezona şampiyonluk getirmekte yetersiz kalan, sinir bozucu derecede yetenekli bir süper yıldız gibi. Mükemmel saha içi oynanışıyla oyun gerçek bir N B A deneyimi gibi görünüp, hissettirip oyuna derinlik katmak için elinden geleni yapıyor. Ancak can sıkıcı oyun içi satın alma yaklaşımı sebebiyle popüler oyun modlarının tüm havasını söndürüyor. Bu mikro ödemeler isteğe bağlı olma sınırlarını aşmış durumda. Çevrim içi oynarken diğer oyunculara karşı rekabet edebilmek için adeta zorunlu. Yeni oyunda yapılan değişimlerin odak noktası olan My Career çok büyük bir potansiyele sahip olduğu için bu durum daha da can sıkıcı hale geliyor. N B A iki K yirmi dört eğer profesyonel basketbolun güzelliğini taklit etmeye amaçlasaydı, cebi delikleri bulmaya çalışmak yerine becerikli ve çaba gösteren oyuncuları ödüllendirirdi. Şirketin övüneceği gösterişli yeni mekanikler konusunda oyun kutusunun arkasındaki liste biraz eksik olmasına rağmen yine de N B A iki K yirmi dört harika görünüyor ve saha içi oynanışı her zamankinden daha başarılı. Yeni özellikler listesinin başında iki K'in N B A görüntülerini alıp gerçek zamanlı olarak oyun içi animasyonlara dönüştürmesini sağlayan yeni Pro Play özelliği yer alıyor. N B A iki K yirmi dört, top sürme, şut ve pas animasyonları da dahil olmak üzere sahadaki hareketler söz konusu olduğunda seleflerinden çok daha akıcı. Sürükleyiciliği bozan daha az detay var ve her şey genel olarak daha gerçekçi hissettiriyor.
Improvement, taking a giant.
Süper yıldız yeteneklere sahip oyunculara karşı oynarken LeBron James gibi oyuncular neredeyse gerçek hayattaki benzerleri gibi görünüyor ve oynuyor.
Now here's James. There's the draw.
Yapay zeka da gelişim göstermiş ve seriyi uzun süredir oynayan için bile oynanışı daha rekabetçi hale getirmiş. Top güvenilir bir şekilde sahadaki en iyi oyuncuların eline gidiyor ve geliştirilmiş animasyonlar ortaya çıkan aksiyonu izlemeyi çok daha eğlenceli hale getiriyor. Buna karşın pick and roll gibi denenip onaylanmış klasiklerden faydalanmak eskisi kadar kolay olmuyor. Ayrıca topsuz alan savunmacıları da artık daha akıllı. Rakibin güçlü ve zayıf yönlerine göre kendisini ayarlayabiliyor.
Has it in the corner.
Amaçsızca top sürmeyi önleyen adrenalin yükseltme özelliği de oyuncunun hareketi engellendiğinde düşüyor. Böylece savunma yapmak çok daha etkileşimli bir deneyim haline geliyor. Ancak saha içi oynanışta yalnızca pozitif gelişmeler yok. Hızlı hücum hala neredeyse hiç yok. Bu da N B A iki K serisinin on yılı aşkın süredir müzdarip olduğu bir sorun.
Here's Allen. Maxey grabs the miss.
Bu ayrıca gerçek basketbolu eğlenceli kılan öğelerden bir tanesi. Haliyle oyunda iyi savunma yapmayı da önemsiz hale getiriyor. Çünkü bu oynanışta skor elde etmek çok zor. Yapay zekanın zaman zaman verdiği akıl almaz kararlar da var. Örneğin maçın sonlarına doğru yapılan hatalı molalar gibi.
Oyundaki yorumcuların bu gibi şeylere dikkat çekeceğini düşünebilirsiniz ama böyle bir şey yok. Yine de bunun dışında yorumlar genel olarak çok iyi. Özellikle de N B A'in farklı dönemlerinde oynarken ve Shaq, Ernie ve Kenny'den oluşan devler arası ekibi mükemmel performanslar sergiliyor. Daha önce bir N B A iki K oyununda asla yer almayacağı konusunda ısrar eden Charles Barkley doğal olarak iki K yirmi dörtte bulunmuyor ama yine de bu ekibin kimyası epey güçlü.
No surprise, Steph Curry was in fine form during that first half.
Well, he's in the zone shooting it. Every time he puts up the three, he believes it's going in. Trust me, that's a great feeling.
Bununla birlikte detaylarda bazı hayal kırıklıkları da yok değil. Örneğin oyuncular maç kazandıran son saniye sayıları gibi önemli anları pek de tatmin edici şekilde kutlamıyor. Hatta bir an heyecanlı görünürken bir sonraki an donuk bir ifadeye sahip olabiliyorlar. Bunun sebebi de oyuncuların inanılmaz düzeyde gerçekçi görünmeleri. N B A iki K yirmi dört oyun içinde gergin anlar yaratma konusunda oldukça başarılı ancak bu anların karşılığını size nadiren veriyor.
Wide open, he fires. Knocks down the three.
Taraftarlar, oyuncular ve koçlar da dahil olmak üzere stadyumun büyük maçlara ve anlara düzgün bir şekilde tepki vermesi, N B A'in tarihi anlar yaratma konusundaki ünlü yeteneğine ayak uydurabilmek için epey mesai harcamak zorunda. N B A iki K yirmi dördün ileri yönlü attığı adımlar, ağır şekilde oyun içi satın alımlara teşvik eden en popüler oyun modu olan My Career'la gölgeleniyor. yüz bin sanal para, yani V C ile beraber gelen Black Mamba veya twenty-fifth Anniversary sürümleriyle bile karakterinizin reytingini makul seviyelere yükseltmek epey zorlayıcı. Oyunda ilerlemek çok ciddi mesai gerektiriyor. Ayrıca kişiselleştirilmiş kıyafetlerin, animasyonların ve diğer unsurların çoğunu tamamen göz ardı etmek zorundasınız. Bu kadar çok uğraşmaya rağmen darphane gibi V C kasan oyuncular bir süre boyunca sahanın en düşük reytingli oyuncusu olarak kalacak. My Career, sizi N B A'de yeni başlayan bir oyuncu olarak konumlandırıyor ve sık sık çok daha üstün derecelere sahip oyuncularla karşı karşıya getiriyor. Sonuç olarak karakteriniz büyük nitelik farkına sahip oyuncuları savunacağı bir ortama itiliyor. Bu da iyi savunma ya da hücum yapmayı neredeyse imkansız hale getiriyor. Günün sonunda oyunu hakkıyla oynamanın tek yolu para ödemek ve bu da hiç hoş bir durum değil. Çoğu insanın N B A iki K yirmi dördün normal sürümünü satın alacağını ve altmış gibi düşük genel reytinge sahip bir oyuncuyla başlayacaklarını düşündüğünüzde işler daha da saçma bir hal alıyor. Uygulanan sistemler nedeniyle düzenli olarak kaybetmek size neredeyse hiç V C kazandırmıyor. Bu durumda rekabet edilebilecek kadar iyi oyunculara sahip olamamak gibi çıldırtıcı bir döngünün oluşmasına neden oluyor. N B A iki K yirmi dört cüzdanınızı açmanızı istiyor ve açmazsanız sizi cezalandırıyor. Bunun kasıtlı bir döngü olduğuna dair başka kanıtlar da var. Oyuncuları belirli bağlamlarda birbirinden ayırmaya yardımcı olan bir mekanik olan rozet ilerleyişi, topsuz oyunda ve açık alana girmeye çalışırken küçük bir hız artışı sağlayan Spot Finder rozeti gibi artık her iki yöne de hareket edebiliyor. Yani belirli bir rozeti geliştirmek için uğraşmazsam gittikçe kötüleşebiliyor. Örneğin uzun menzilli şut yeteneğimi geliştiren bir rozet üzerinde çalışıyorsam, Ancak daha az üç sayılık atış ve daha fazla topla ilerleme gerektiren bir eşleşmeyle karşılaşırsam oyun planımı değiştirecek rozet ilerlemesini riske atmış oluyorum. Bu sadece yaratıcılığın keyfini azaltmakla kalmıyor, aynı zamanda istatistiklerimi mümkün olduğunca çabuk en üst düzeye çıkarmaya teşvik ediyor ki böylece ilk etapta kötü eşleşmelerle uğraşmak zorunda kalmayayım.
If you give him any room to breathe, he's a bucket.
Her şeye rağmen söz konusu modun bu kadar da sıkıcı olmadığını belirteyim. My Career bu yıl bir konum değişikliğiyle geliyor. Miami'den ilham alan sahil ve gezilebilecek açık bir dünya. Önceki şehirden kesinlikle daha yoğun, hemen hemen her dönüşte bir mağaza vitrini, oynanacak bir saha veya etkileşime girilecek bir şeyler var. beşe beş veya üçe üç gibi çeşitli maç ve oyun türleri, eşleşmeler bu kadar orantısız olmasaydı çok daha eğlenceli olurdu. Benzer şekilde satın alınabilecek bir ton eğlenceli moda ürünü var. Ancak elbette bunlar da devasa V C duvarlarının arkasında kilitli. N B A iki K yirmi dördün özellikle ilk aşamalarında oyuncumun havalı görünmesini mi yoksa sahada yavaş yavaş gelişmesini mi istediğime bir türlü karar veremedim.
Man, what can I say? Like a good neighbor, State Farm is there. Oh, you saw that?
N B A iki K yirmi dörtte kayda değer bir hikaye modu bulunmuyor. M P lakaplı oyuncunun dahil olduğu birbiriyle bağlantılı birkaç hikaye deneyimliyorsunuz. Bunların hiçbiri çok ilgi çekici değil. Özellikle de M P'nin düşük başlangıç reytingi nedeniyle. M P'nin Michael Jordan ve Kobe Bryant gibi efsanelerle karşılaştırılması kariyerimin eziyetli gidişatı ile ilgili hayal kırıklıklarını daha da arttırıyor. N B A iki K yirmi üçteki Jordan Challenge'ın ardından N B A iki K yirmi dört, Kobe Bryant'ın efsanevi kariyerini anmak için Mamba Moments'ı sunuyor. Jordan Challenge kadar etkileyici değil ancak yine de Kobe'nin bazı önemli maçlarının atmosferine çok iyi şekilde giriyor.
Rest.
It's so important to have the energy in the fourth quarter, and that starts with
Vlade Divac ve Hidayet Türkoğlu gibi isimlerin N B A'de kilit oyuncular olduğu bir döneme geri dönmek, özellikle de basketbolla ilk kez o dönemde tanışmış olan bizler için büyük bir zevk.
Turkoglu. And the rookie Turkoglu gets it to go.
Benzer şekilde My N B A, iki bin on birdeki Big Three Miami Heat'in kontrolünü size veren bir LeBron dönemine sahip. My N B A pek çok kişiselleştirmeye imkan tanıyor. Örneğin N B A draftında hangi takımların bir numaralı seçimi alabileceği ve lig seçenekleriyle maaş sınırları gibi. My N B A'de büyük değişiklikler olmasa da oyun içi satın almaların olmadığı bir küçük cennet arayanlar için en iyi mod olmaya devam ediyor. Ayrıca daha az karmaşanın olduğu, daha basit bir anlayışa sahip ve kolay kurulabilen, daha akıcı bir My N B A Lite modu da var. Eski bir atasözü olan madalyonun iki yüzü N B A iki K yirmi dört deneyimini gerçekten özetliyor. Bir yandan sert saha deneyimi, her yıl yinelenen bir oyunda olması gerektiği gibi, her zamanki gibi başarılı ve tüm bunların keyfini kesintisiz olarak çıkarmaya izin veren bir dizi oyun modu var. Diğer yandan çok daha haince olan My Career, cüzdanınızı açmadığınız ve saçmalıklara katlanmadığınız sürece neredeyse oynanamaz halde. Daha da kötüsü, rozet gerilemesi gibi mekanikler oyun içi satın almayı daha da pekiştiriyor. Bu sorunlara rağmen N B A iki K yirmi dört hala sağlam bir basketbol deneyimi sunuyor. Ancak oyuna doğru açılardan yaklaşmayı neredeyse zorunlu kılıyor.
Açıkça görülüyor ki My N B A ve Mamba Moments gibi modlarda basketbol oyununa karşı bir sevgi var. Ancak bu sevginin büyük bir kısmı çok oyunculu modda rekabet etmek için absürt miktarda para ödemeniz istendiği anda kayboluyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok daha fazla haber ve inceleme için bizi sitemiz ve sosyal medya kanallarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videomuza kadar I G N'le kalın.